Sevgili kardeşlerim, mucizeleri inkar ederek Peygamberimizin Kur'an'da mucizesi yoktur diyenlere Kur'an'da geçen mucizeleri göstermeye devam ediyoruz. Bu dersimizde Kur'an'da zikredilen mucizelerden ikincisini işleyeceğiz. Tahlilini yapacağımız ayet-i kerime İsra suresinin birinci ayetidir. Bu ayet-i kerimede şöyle buyrulur. Estaizu billah, Subhanellezi esra bi abdihi leylen minel mescidil harami ilel mescidil aksa. Kulunu bir gece Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya yürüten zatı tesbih ederiz. Bu ayet-i kerime bütün müfessirlerin ittifakıyla İsra hadisesinden, yani Peygamberimizin Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya olan seyahatinden haber vermektedir. Şimdi Kur'an'da peygamberin mucizesi yoktur diyen Mustafa İslamoğlu'na, Mehmet Okuyan'a, Abdülaziz Bayındır'a ve Caner Taslaman gibi kişilere bazı sorular sormak istiyoruz. Ey Mustafa İslamoğlu, ey Mehmet Okuyan, ey Abdülaziz Bayındır ve ey mucizeyi inkar eden diğerleri, şu sorularımıza cevap verin. 1. İsra suresinin birinci ayeti kerimesi, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir gece Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya götürüldüğünü haber vermektedir. Bu haberi bütün hadis-i şerifler tasdik etmektedir. Müfessirler ve alimler bu hadisenin vukuunda ittifak etmişlerdir. Acaba ayet-i kerimenin ve hadis-i şeriflerin haber verdiği, alimlerin üzerinde ittifak ettiği ve delillerle vukuunu ispat ettiği İsra hadisesi bir mucize değil midir? 2. Eğer bir aylık yolu bir saatte alarak böyle bir seyahati yapmayı mucize olarak görmüyorsanız bu hadiseyi hangi isimle adlandırırsınız?
3. Acaba bir saatte bir aylık mesafeyi kat etmenin örfte çok emsali mi var ki buna mucize demiyorsunuz? 4. Mesela siz böyle bir seyahat hiç yaptınız mı? Yani gecenin bir saatinde kalkıp bir aylık mesafedeki bir yere gidip aynı gece evinize döndünüz mü? Öyle ya, bu hadiseye mucize dememek için bu seyahati herkesin yapabiliyor olması gerekir. Acaba siz böyle bir seyahati kaç defa yaptınız ya da yapan kaç kişi gördünüz? 5. Ya da acaba İsra hadisesini inkar mı ediyorsunuz? 6. Eğer İsra hadisesini inkar ediyorsanız, İsra suresinin 1. ayeti kerimesini ve Necm suresinin ilgili ayetlerini neyle izah ediyorsunuz? 7. Yine ilgili hadis-i şeriflerin tamamını inkar mı ediyorsunuz? İnkar ederken hangi delillere dayanıyor ve hangi cerh ve tadil usulünü kullanıyorsunuz? Yoksa sadece ben inkar ediyorum diyerek hiçbir delil göstermeden mi inkar ediyorsunuz? Eğer böyleyse ki böyledir, inkarınızın hiçbir kıymeti olmadığının farkında değil misiniz? 8. Ümmetin bütün alim ve müfessirleri bu hadisenin vukuunda ittifak etmiş ve bu hadisenin bedenle olduğunu delillerle ispat etmişken, siz inkarınızla bu büyük cemaate yani icmaya karşı geldiğinizin farkında mısınız? 9. Yoksa sizler İbn Abbaslardan, İmam Azamlardan, İbn Hanbellerden ve emsallerinden daha mı alimsiniz? Demek onlardan o kadar yüksektesiniz ki onların göremediği şeyleri görüyor ve onların yanlış anladığı ayetleri siz doğru anlıyorsunuz. Ey Kur'an'da peygamberin mucizesi yoktur diyenler, tefsirini yaptığımız İsra suresinin 1. ayeti kerimesini kör gözünüze sokuyoruz. Belki gözünüzü açar da hatanızdan tövbe edersiniz. Sevgili kardeşler, bu dersimizi burada tamamlayalım ve şimdi Peygamber Efendimizin Kur'an'da zikredilen 3. mucizesine geçelim.